Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle kalçalı but yapmak istedik. Butları şöyle yıkadım. Güzel hazırladım.
Bunları yemeyeceğim.
Burada baharatımız, 2 kaşık yoğurt, kekik, kırmızı biber,
Tabak koyacak, limon sıkacak, masa yarısını alacak.
Anne bu yarım su bardağı koydum yoğurt.
salça. He, iki yemek kaşığı dolu dolu, yarım su bardağı işte. Bir tane şöyle orta boy domates, 3 tane patatesimiz. Şimdi kekik,
Kekik, sarımsak, toz biber, salça, karabiber.
salça, karabiber. Buna iyice bunları sosumuzu kebap şeklinde yapacağız.
Karıştır anne. Karıştır. Onu tabakta bir karıştırsana anne.
Dolaba koyuyoruz. Sonra geldiğinde yersin.
Hı, karıştır iyice.
İyice hepsini karıştıralım.
Şey.
Kebap sosu gibi olacak.
Şöyle azıcık suyunu koyalım. Hı.
Kamil'e bazıları da şey koyuyor. Şu hazır kebap şeyinin ismi ne?
Kebap tozu yok, gerek yok.
Bir tane vurdum diye o da kare yaptı beni.
Ne oldu kuzum? Heh.
PUBG'da.
Kare mi yaptı? Tamam ama vurulmaz arkadaşına. Vurma bir daha, tamam mı?
Anne sab sab annem yapmıyor.
Şimdi sosumuzu hazır ettik. Şöyle. Daha güzel pişsin diye şöyle biraz bıçakla aralarını şöyle parçalıyorum.
Tüm mü arkası açık değil mi? Üstte oraya arkası açın. Abi üstte de bıçak atacağım lazım. Daha güzel pişer.
Attım ya. Hepsine yetişir mi sos? Çok
Yetişir yetişir.
Yetişir mi? Yetişmez.
Yetişir. Niye yetişmez? Hepsine yeter.
Böyle aralarını keselim. Butlar da büyükmüş.
Kalçalı but böyle büyük oluyor.
Eline dikkat.
Yusuf ona oyunda bir şey yapmışsın.
Hı?
Yusuf ona oyunda bir şey yapmış. Onun için ağzı zırladı.
Karakterini mi değiştirdin?
Hayır.
Bir şey yapmışsın Yusuf.
Değiştirme oğlum karakterini.
Onda karakter yok ki.
Oyuncu ayrı karakter mi ya? Değiştirme oğlum ikisini.
Bir şey yaptı diyor ama bak.
Tamam oğlum.
Amcam sana eskiden UC yatırmış, ondan sonra karakter almış. Bu kadar.
Tamam oğlum.
Ben oynadım onu zaten.
Tamam oğlum bak dersin hadi yemeğini ye.
Oyundan çıktım diye bana kızıyor.
Renkli ister misin de misin?
Tamam oğlum. Sen hadi ye oğlum.
Hepsini bu şekilde yapalım.
Ha.
Yusuf. Şimdi kalan sosumuzu da şöyle patatesin içerisine ekledik. Patates koymayabilirsiniz. Arzunuza bağlı. Çocuklar seviyor diye biz yapıyoruz devamlı. Gördün mü baban akşam Kur'an-ı Kerim almış.
Hmm.
İyi. Tamam.
Sağ olsun düşünmüş.
Tamam.
İyi, düşünmesi yeter, ne var ne güzel.
Tabii en güzel hediye.
Yok yok. Başka tamam başka.
Şunun arasını biraz yapma.
Güzel Ben de yapacak. İyi misin Mehmet?
Bunun yönünü böyle koysan denk gelir.
Patatesi yeter değil mi?
Ha, öyle koy.
Oğlum benim isim.
Yeter yeter yapma. Evet, şimdi fırına süreceğiz.
Baba kola verir misin?
Tamam oğlum. Bekle.
Kırmızı nar gibi pişecek.
Bilgisayarını al. Duydun mu? Bilgisayarını oyna bir tane. Ötekini amcan arabası olur.
İsteyen yeşil biber de ekleyebilir.
Duydun mu?
Çok az su koyup da.
Bu bilgisayar aldım.
Şöyle.
En mühim o. Çok faydasını görürsün.
Şöyle bir çay bardağı kadar da su ekleyelim. Şimdi bunu fırına sürelim.
Tamam değil mi?
Hı. İyice kızarana kadar pişsin.
Hı.
Yanına da bir pilav yaparız.
Tamam.
Afiyetle yeriz canlarım. Hadi görüşürüz. Tavuğumuz pişiyor. Misler gibi oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Kızardı iyice. Şimdi tavuğumuzu çıkarıyoruz.
Yeter değil mi piştiği?
Yeter. Şöyle çok güzel pişti. Servis yaparken görüşürüz. Şimdi şöyle yemeğimizin servisini yaptık. O kadar güzel oldu ki afiyetle yiyeceğiz. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Allah Ramazanınızı hayır etsin. Rabbim evinizi doldursun, taşırsın. Herkesin ne dileği varsa onu kabul etsin. Sizlere göstereyim şöyle. Kalçalı but da güzel olur. Hadi hoşça kalın. Bizleri izleyin canlarım. Bizlere de beğeni atın. Allah'a emanet olun.